Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere miniş eşya videosunu çekeceğim. İlk olarak Zoe Trent'in bakım setinden çıkan böyle bir tane musluğumuz var. Böyle ben stickerlar yapıştırdım. Çok tatlı bir musluk ve bunun burasına takılan zımbırtısını da e, yani kaybettim ve kullanmıyorum zaten. Ondan sonra e, yine bu e, Zoe Trent'in bakım setinden çıkan böyle o neyse böyle bir küvetimiz var. Böyle minişler. Ya banyo yapıyorum. Neyse. Böyle bir küvet. İçine um, ben benim benden e, işte benim kardeşim var bildiğiniz üzere. Ya da bilmiyorsunuz, bilmiyorum işte. E, kardeşim ben uyurken boyamış burayı. Buraya burası resmen boyanmış. Buraya bir tane damla damlamış. Bu şekilde bir küvet. Şeker arabası. Kendimin yaptığı bir halı. Yumuşalı. Kuaför koltuğu benim e, kardeşimin doğum gününde gelen kuaför koltuğu neden benim eşyalarımın kutusunun içinde bilmiyorum, <laughs> öyle aldım yani. Başka da bir şey yok. Masa hareketlinden hmm, çıkan masa. Şömine bu şekilde. Bunu e, Luna Parklarda tırmanıyorsunuz, yani böyle tırmanıyorsunuz, en üstte basıyorsunuz, patlamış mısır kazanıyorsunuz. Benim gittiğim Luna Park'ta patlamış mısır yine bu şekilde oyuncaklar kazanılıyordu. Ben de bunu aldım. Kimin işlere harika eşya olur diye. Ve de oluyor yani, çok güzel bir şömine. Arkadaşlar bu şekilde şeyler var. Bu kutunun içinde ise ay, Defile setinin minik ayakkabıları var bu şekilde. Dört tane minik ayakkabı var. Ben bunları kaybolmasın diye bu kutunun içine koyuyorum. Ve <clears throat> hiçbiri de kaybolmuyor. Aynı zamanda Lili de üzülmesin diye. Nasıl olsa bu ayakkabıların sahibi de o. Arkadaşlar burada büyük küçük karışık dediğimin farkındayım. Zaten bu büyük küçük karışık bir video. Arkadaşlar bu şekilde Blight'ın motosikleti var arkadaşlar. Bunun yanında da minik bir parçası vardı. Ama ben onu çıkarmak istemiyorum. Plakası da Blight. Ben çok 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 şirin bir tane scooter. Bu şekilde de <clears throat> şuradan kemeri açılıyor ve geri kemeri ay, takılabiliyor. Üçüncü seri Blight'ın olduğu için birazcık stilli. Ondan sonra bu şekilde bir şapkamız var. Bu Zoe Chant'ın şapkası. Bonbon minişlerin saklandığı bir cupcake. Yine bonbon minişlerin saklandığı bir kedicik. Ve son olarak da bonbon minişlerin saklandığı bu şekilde bir uğur böceği. Yani <laughs> uğur böceği. Defile setinin avizesi.
Ben sıkıştım. Kaba L P S miniş. Pardon Lipsi. Önemli değil. Senin için şimdilik affediyorum ama bir daha böyle bir kabalık yapma. Tamam Lipsi. Oh, her neyse biz videomuza dönelim. Ondan sonra bu şekilde bir tane e, Shopkins'lerin alışveriş sepeti var. Ben bunu minişlerin alışveriş sepeti olarak kullanıyorum. Üçüncü seri minişlerin olduğu için tekrardan simli. Ve şurada gördüğünüz üzere S var. Shopkins'lerin S'si. Ve şöyle bir şey farklı. Ay. Ya bütün tokalar dağıldı. Hı, dağılmamış. Bakayım. Hı. Tamam. Pardon burada. Şöyle bir şey fark ettim. Bu ikisinin e, simli şey aynı, aynı maddeden yapılmışlar galiba gördüğünüz üzere. Böyle bir Shopkins e, sepeti. En arkaya uçtu. Birinci sezon Shopkins'lerin içine girdiği sepet. Bu şekilde birinci serinin girdiği sepet. Bu arada arkadaşlar kamera bozuldu. Hiçbir şeyi yakından net yapamıyorum. Videoyu durdurup deneme pardon. Videoyu durdurup denemeye çalışıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Yani kamerada bir bozukluk var. Onu pardon. Bu hiçbir şey size yakından netçe gösteremiyorum ama uzaktan görüyorsunuz. Tekrardan defile setinden çıktığı böyle bir aslında ay şunları da bir çekeyim. Arıza oldu. Böyle bir tekerlekli defile setinin çıktığı askıların takılabileceği böyle bir ne bileyim araba gibi bir şey. Asmak için askı, bunun öbürü e, ayakkabıyı aga, aya, ay diyemedim. Ayakkabılara takıldı. Yani şu şekilde şu ayakkabının burasına takıldım. Öbür <clears throat> pardon öbür olanı da kayboldu. Bunu da göstermişken söyleyeyim zaten ayakkabılık. Defile setinin sandalyeleri, öbür iki sandalyeyi kaybettim. İki hediye paketi. Biri pembe, biri yeşil. İki tane küp sabunumuz var. Bu şekilde küp sabunlar. Kırmızı ve sarı. İlk defa netleşti yakından arkadaşlar şu şekilde. Aa, netleşmemiş. Bir dakika. Yok, arıza devam ediyormuş. Bu şekilde bir kurutma makinemiz var. Şurada pek göremiyorsunuz ama ya. İnanmıyorum bu şekilde, bu sefer eminim çünkü arkadaki her şey bulanık. İlk defa netleşti. Bu şekilde L P S yazısı var. Ve bu şekilde bir ne bileyim pati işareti var. Bu şekilde bir fırınımız var. Ay çok mutluyum. Her şeyi detaylıca görebiliyorsunuz yani. Neyse bu şekilde bir fırınımız var. Çok tatlı bir fırın. Fırın burada dursun arkadaşlar. Neden derseniz. Çünkü burada fırına takabileceğimiz bir tepsimiz ve o tepsimizin tam da içine koyabileceğimiz bir bisküvimiz var.
Hı, takılmadı. Sürpriz minişlerin saklandığı bu şekilde bir um, taç. Bu tacın pembesi de vardı bende ama kaybettim. Her şey kayboluyor. Yine defile seti, yine defile seti, e, şey Lipsi'ye de böyle ne bileyim böyle bir şey olan bir şey oluyor da Lipsi'ye bir şey <laughs> bilmiyorum böyle çıkamadı, çıkaramadım. Bu şekilde bir tane şey um, burasında tüyü olan bir tane yine defile setinin kolyesi veya başka bir şeyi. Ivır zıvırı. Masa. <laughs> Masa evet. Şuraya iki tane sticker yapıştırdım. Bu stickerlar Zoe Trend'in bakım setinden çıkan stickerlar. Bir de başka bir sticker bilmiyorum ama hatırlamıyorum yani. Bu da mangal setinden çıkan sticker. Aman işte masa sticker diyorum. İki tane peruğumuz, defile seti. Muhteşem usulü çok güzel taşlı bir cüzdanımız. Zoe Trend'in aynası. Ve arkası. İki tür bu şekilde e, tarağımız var. Bir böyle hareketli minişlerden çıktı. Bir tane cool miniş var. Ondan çıktı bu şekilde. Burada R P S yazısı var ve burada bir tane böyle büyük e, şu tarak şeylerinden olan bir tane böyle çiçekli pembe tarağımız var. Hangisini daha çok seviyorum? E, pembe rengini hep çok hoşuma gitmiştir. Mavi rengini pek sevmem. Nedenini büyük yani böyle, ama bu tarağın da böyle hani uzaktan tarama özelliği var. Bu şekilde. Ya Elif niye hapşırıyorsun? Pardon arkadaşlar. Yanımda arkadaşımın kardeşi de vardı. Arkadaşım da var. Arkadaşım şu anda Elif'i tut, tutmaya çalışıyor. Ee, Elif yani hapşırıyor. Pardon, Elif hapşırdı yani. Neyse arkadaşlar, ondan sonra çok pardon gerçekten az önceki olaydan ay çok kötü oldu, neyse. Bu şekilde iki tane tarak. Aman demiştim işte o taraklar. Sonra yine bir, bir tane ayna. Bu şekilde hiçbir yer gözükmüyor arkadaşlar. Bu şekilde bir de şampuanımız var. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde bir Barbie şekerimiz var. Bu benim tokamdı. To ay. Şu şekilde tokamdı. Tokamı koptu yani, kopardım ben. Yok ya, koptu o. Aynen, bir başkasını koparmıştım. Bu şekilde koptu. Ben de bunu minişlere göre şeker yaptım. Makas Zoe Trend'in bakım setinden çıkan. Etek defile setinden çıkan.
Bunu göstermeyi unutmuşum. Bonbon minişlerin saklandığı yuva. Yine kendim yaptım. Taşı boyadım. Böyle bir L P S masa. Bunu gösterdim mi bilmiyorum ama göstermediysem bu şekilde bir tane e, işte neyse buraya hızlı çarpınca işte su falan fışkırır ya. İşte bunun ne ismini bilmiyorum. <laughs> Ama boyandı. Sonra bir tane mikrofonumuz var. Yine sürpriz minişlerin saklandığı bu şekilde bir tane patlamış mısır kutusu. Bonnie'nin yanından çıkan çıngıra. Kinder'den çıkan üç e, sürpriz yumurta videomdan çıkan e, izlediyseniz kaykay. Çaydanlık, bende bundan iki tane var çünkü arkadaşım bende unuttu ama ben ikincisini kendi miniş eşyam saymıyorum. Bitki mangal setinden çıkan, mangal işte malgan diyemedim, mangal setinden çıkan harika çilekli dondurması kreması ve minik kirazı eksik olmayan ve köpürüklü. Ay canım çekti böyle daş, taş, daşan, taşan bir tane milkshake. Maymuş. Lollipop. Şu nerede? Şu arabanın bu zımbırtısına takılabilen zımbırtı lollipopu. Tekrardan bu zımbırtı şeyine takılabilen, tam şu ortasına takı, takılabilen ama normalde buralara da takılabilen bir zımbırtı helva. Yani pamuk şeker. Ve son eşyamız olan bu şekilde bir kartopu yığını. Yani sadece şunların üzerinde kartopu deseni var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve istek videolarınızı yorumlara yazın. Şundan da özür diliyorum. Bayağı bir uzun süre video gelmedi. Bay bay.